Herkese merhaba. Ben Utku Çay. Şahsi kanalıma hoş geldiniz. Sizlere elimden geldiğince Toyota modellerini tanıtmaya çalışıyorum. Karşınızda Toyota'nın yeni satışa sunulacak olan bir nokta sıfır Vision düz vites seçeneği var. Araç yetmiş iki beygir gücünde, bin C C üç silindirli. yüz kilometrede dört buçuk litre ortalama yakıt tüketim değerine sahip. Aracın standart olan, olarak sunulan donanımları gayet yeterli. Sınıfı içinde size ekonomik olmasıyla tatmin edecektir. İsterseniz kısaca bunlara bakalım. Uzaktan kumandayla aracımızı açıyoruz. Kapılarımızı açalım. Kontağımızı takalım. yedi inçlik bir multimedya ekrana sahip. Ekranın akıllı telefon entegrasyonu var. Android Auto ve Apple CarPlay desteği sunuyor size. Dokunmatik bir ekrana sahip. dört nokta iki inçlik yol bilgisayarı mevcut. Burada yakıt verilerini, hızınızı dijital görmeyi, kalan yakıtla ne kadar gidebileceğinizi, lastik basınç sensöründe hangi lastiğin hangi basınçta olduğunu görebilirsiniz. O imkan sağlıyor. Hemen size şöyle bir kliması, manuel klima. Gördüğünüz gibi. S O S arama sistemi var. İç genişliği gayet yeterli. Farları otomatik yanıyor. Ön camlar elektrik kumandalı. beş ileri vites aracımız. Şu şekilde arkası. Şuradan da hemen bagajına bakalım. Sınıfında iyi bir seçenek olacak gibi duruyor. Umarım beğenirsiniz. Sizleri plazamıza bekleriz.